Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Ben Ömer Faruk Bayar. Yine ben karşınızdayım. Bugün anne baba hakkında konuşacağız. Şimdi konuyu başlıktan da gördüğünüz ve şey diyebilirsiniz lan ne alaka hani bu çocuk felsefe anlatıyordu, teoloji anlatıyordu, ne alaka bu diyebilirsiniz. Şöyle gireyim. Yakın zamanda bir arkadaşımın babası vefat etti. Allah rahmet eylesin. Özge diye bir arkadaşım. Şimdi şöyle dur bir dakika olayı anlatmadan videoya giriş yapayım. Videoda hani bazı videolarım oluyor böyle işte ahlak anlatıyorum. Din olmadan ahlakı temellendirebilir miyiz? İşte yalnızlık anlatıyorum. Bilinçsel yalnızlık, varoluşsal yalnızlık. İşte ne bileyim Ayn Rand anlatıyorum, objektivizm anlatıyorum falan. Bu video öyle olmayacak. Bu video biraz daha kendim için çektiğim dümenden videolardan biri olacak. Yine izleseniz bir şeyler öğrenirsiniz. Ama çok da öyle bir kompozisyon, bir olay örgüsü, işte önce şunu anlatayım sonra şunu anlatayım gibi bir şey olmayacak. Çünkü bugün iki video çekeceğim. Bu hani bir değer sizin ağzından değer tarzında bir başlık düşündüm. Bilmiyorum ne koyarım. İşte aile, ikinci de aşk ve sevgili muhabbetler olacak. Öyle işte bugün iki video arada çekeceğim. Ayrı ayrı yayınlarım. Heh, dediğim gibi kompozisyon yok. Biraz doğaçlama takılacağım. Heh, anne baba mevzu. Şimdi benim Özge diye bir arkadaşım var, tamam mı? Bu şöyle e, bazı arkadaşlarınız vardır. Sadece bazı konuları konuşabilirsiniz. Mesela çok samimi olduğun bir arkadaşın bile olsa onunla sadece eğlenceli konular konuşabilirsin. Ya da mesela bir arkadaşın olur çok güzel dert dinler ama goy goy boş muhabbet yapmaya gelince sohbeti seni çok sarmaz. İşte Özge öyle bir insan değil. Çok samimi bir dostum değil ama ciddi manada her konuyu konuşabildiğim bir insan. Hani yanında eğlenebilirim. Yanına gidip ulan bugün çok kötüyüm deyip ağlayabilirim. Hani ikisini de yapabileceğim bir insan. O da bu samimiyetten kaynaklı o da bana aynısını yapabiliyor ve şey oldu. Hani beni aradı. Dedi ki Bayar müsait misin? Ben de gevşek bir şekilde dedim ki sana her zaman müsaitim. Ondan sonra dedi ki babam öldü, buluşabilir miyiz? Sonra gittik buluştuk ve bugün bu videoyu çekmemin temel sebeplerinden biri de o. Hani önceden de bir arkadaşım sormuştu hani kime ne kadar değer vermeliyiz tarzında bir video çekebilir misin falan diye. O yüzden de öyle düşünmüştüm. Bugün biraz düşündüğüm şeyleri anlatacağım. Şimdi bu videonun ilk kısmı dediğim gibi anne baba üzerine olacak. İlk kısmı bu video. Ee, anne baba konusunda şunu söyleyeyim. Ee, bugün exclude ettim. Exclude'un Türkçesi ne? İstisna kıldığım, hani bugün anlatmayacağım kısım kötü annesi ya da kötü babası, kötü ebeveyni olan insanlar. Yani şöyle, A T V'ye dizi çekmiyoruz, tamam mı? Yani o yüzden bir insan yüzde yüz iyi ya da yüzde yüz kötü olamaz. Şimdi şöyle bir şey var. Bir insan kötü anne baba olabilir ama çok iyi bir insan olabilir. Ya da tam tersi, hani çok kötü bir insandır ama iyi bir anne babadır. Şimdi bunun olup olamayacağı hakkında tartışırdık ama üşeniyorum. Bunu tartışmıyoruz. Yani şey, kötü bir insan iyi anne baba olabilir muhabbetine girmeyeceğim. Ben kötü anne babası olan insanları bugün anlatacağım videodan münezzeh kılıyorum. Yani bugün anlatacağım insanların hepsinin anne babası ortalama ya da iyi insanlar. Hani şey değil, dünyanın en iyi babası olmasına falan gerek yok. Ortalamanın üstünde insanlar. Kötü kısımdan kastım da şu: evladının iyiliğini düşünmeyen ya da evladının iyiliğini düşünmesine rağmen evladının iyiliğini düşünüp çabalamayan. Ya şöyle hmm, şey yapıyor ya ayı. İşte bir tane ayıyla insan arkadaş oluyor. Ayı diyor ki işte adamın suratına sinek konuyor. Ayı yerden taşı alıp adamın suratına vuruyor. Adamın kafası parçalanıyor. Ayı diyor ki sinekten rahatsız olmasın diye. Şimdi sorsan ayı o adamın iyiliğini mi düşündü? Evet, ama düşündü mü bilinmiyor. Şimdi anne babalarda da böyle bir muhabbet var. Yavrum ben senin iyiliğin için yapıyorum. Tamam da iyi anne baba olmak için bir şeyleri iyiliğim için yapman yeterli değil muhabbeti. Şimdi burada ilk kısmı çıkardım. Dediğim gibi bunlar istisnai kısım. Sonra videoya başlayalım bakalım. Herkes herkesi satar. Bu cümleyi çok kez duymuştursunuz. Herkes herkesi satar. Benim bencillik videomu izlediyseniz, hani bireycilikle alakalı cümlelerimi duyduysanız bu cümlemi de duymuştursunuz. Bu cümle bana ait değil ama çok kullanırım. O yüzden çaldım cümleyi. Herkes herkesi satar. Herkesin herkeste bir kredisi vardır. Hani burada da şeyden bahsediyorum. Ee, ortalama bir anne babanın, hani dediğim gibi yılın en iyi babası olmasına falan gerek yok. Ortalama bir anne baba bir insan için en çok kredi verebilecek insandır. Kredi de anladınız ne demek istediğim, hani ne kadar zor satar sizi. Şimdi burada da şöyle bir şey, çok klasik artık hani yüz binlerce kez anlattığım bin dokuz yüz seksen dört kitabındaki tespit. bin dokuz yüz seksen dört kitabını çoğunuz şey işte Ekrem Başkan tutuklanınca aa bak bin dokuz yüz seksen dörtte gibi oluyoruz, konuşan herkesi tutukluyorlar, her yerde kameralar var, hepimizi izliyorlar falan filan gibisinden hani en net tespitine odaklanarak okudu çoğu insan. Ve o yüzden bin dokuz yüz seksen dört kitabı tam manasıyla anlaşılmadı. bin dokuz yüz seksen dört kitabının sonlarında şöyle bir şey var. Winston ve Julia ikilisi, tamam mı? Bunu hangi videomda anlattım hatırlamıyorum da bir videomda anlattım ki zaten beni tanıyanlar bunu yüz yüze de dinlemiştir. Winston ve Julia ikilisi. Bunlardan Winston'ı ele geçiriyorlar, işkence ediyorlar, hiç konuşmuyor. Ondan sonra en büyük fobisiyle farelerle baş başa kalınca diyor ki her şeyi Julia yaptı. Yani burada George Orwell diyor ki arkadaşlar biz karınca değiliz, biz insanız, hepimiz benciliriz. Sizin öyle zannettiğiniz gibi işte kitlesel bir şey falan filan olamaz diyor. Hani kimse kimse için kendini feda etmez diyor. Bunları uzun uzun anlattık. Bugün bir daha girmeyeceğim oraya. Heh. Şimdi burada e, anne baba en fazla krediyi verendir. Hani anne baba o Winston ve Julia'da hani Winston Julia'yı satıyor ya. İşte Winston için Julia satılabilecek bir insan mı? Hayır, aslında bayağı da direniyor. İşte anne baba o tarz bir durumda en çok direnebilecek insandır. Yani kredinizin en çok olduğu insandır.
Şimdi bu konuyu seçmemin sebebi dediğim gibi Özge'nin babasının ölmesi. Ve Özge şey dedi bana. Şimdi bunu deyince psikoloji okuyanlar şeyi anlayacaklar. Ee, ya evet biz bunu derste görmüştük tarzında bir şey diyecekler psikoloji okuyanlar, P D R okuyanlar falan ya da benim gibi psikolojiyle ilgilenenler anlayacaklar bu diyeceğimi. Özge diyor ki benim finallerim vardı, vizelerim vardı, işte sınavlarım vardı. O yüzden babamla çok ilgilenemedim son zamanlarında. Bundan pişman. Ben de de bu anasının amı gibi empati yaptırdı, tamam mı? Çünkü benim hani annem babam sağlar Allah'a şükür. Çok görüşmesek de yaşıyorlar. Benim annem babam yaşamalarına rağmen Selim amca benim çok samimi gördüğüm, hani hiçbir zaman baba demedim. Baba da demem ama çok da samimi gördüğüm böyle mesela çok da sevdiğim insanlar işte, anladınız. Anlatacağım birazdan da. Selim amcadan dolayı ben anasının amı gibi empati yaptım, tamam mı? Çünkü bende de şöyle bir şey oldu. Ben de Selim amcayla son zamanlarında ilgilenmemiştim. Ki şey değil bu arada, Selim amca askerdi. Hani mesela Özge ilgilenseydi yine ölecekti. Ben ilgilensem yine ölecekti. Hani Selim amca ben ne yaparsam yapayım orada şehit olacaktı. O, o ecel yani kardeşim, şey değil. Sen ne kadar ilgilensen de ne kadar ne yapsan da yap, hani ne kadar çabalarsan çabala pişman olmak için yine pişman olacaksın. O yüzden hani Özge de bunları deyince bende de çok fazla empati oldu. Tamam mı? Zaten önceden de biraz üstüne düşünmüştüm. Hani kime ne kadar değer vermeliyiz falan filan muhabbetinde. Böyle. E şimdi dediğim gibi Selim amca ölünce bana çok koydu. Çünkü şeydi. E, şimdi bir beklenmeyen çok ani bir ölüm vardır. Bir de hani bir kanser hastasıdır falan filan. Yani çok beklenen ölüm vardır. Bir kanser hastası, şimdi bak, bekle, beklemek ve hazır olmak da farklı şeyler. Bunu da söyleyeyim. Mesela şu an hep beklemek dediğim bilmek, farkında olmak. Hepimiz öleceğimizi biliyoruz değil mi? Ölümü bekliyoruz bir nevi. Ama aramızda ölüme hazırım. Hani şu an ölsem gam yemem diyebilecek kaç insan var? Ben değilim. Ben şu an ölsem çok gam yerim. <laughs> O yüzden şey de var mesela. Ee, heh, e, hazır olmak falan, beklenen ölüm. Mesela ben şey empatisini yapamıyorum. Depremde ailesini kaybeden ya da hani bir anda trafik kazasında ailesini kaybeden insanlarla empati yapamıyorum. Çünkü Selim amca askerdi ve şeydi hani her operasyona çıkarken Ömer'im hakkını helal et, gidip de dönememek var diyordu ve bir gün dediği oldu, gidip de dönemedi. Şimdi böyle bir insan da şimdi mesela trafik kazasında ölse içten içe şunu diyebilirsin değil mi? Pişmanlık için anlatıyorum bu arada bunu. İçten içe şunu diyebilirsin. Hani ulan beklemiyorduk. O yüzden hani değer vermedim, sonra yaparım dedim ama yapmadım. Ben de öyle değil. Benim tamamen kendi eşekliğim. Ben ilgilenmedim. Ya ilgilenmedim dediğim yine şey değil. Selim amca aradığında telefonu suratına falan kapatmıyordum ama o prime dönemimiz gibi de değildi.
İşte Özge'de de böyle bir şeyler olmuş. Ben nereden geldim buraya? Ha ha. Şey işte bu ailenin ya da hani sevdiğin bir insanın ölümü ciddi manada dünyadaki en kötü şeylerden biri, tamam mı? Hani ben Selim amca vefat ettiğinde şeyi anladım. Ulan biz çizgi filmde yaşamıyoruz. Biz çizgi filmde yaşamıyoruz. Biz pamuk şekerden bir dünyada yaşamıyoruz. Burası gerçeklik. Burada kan var ve vahşet var. Hani burası gerçek dünya. Bana o ilk tokadı orada attılar. Hayat orada attı. Çok konuşamayacağım dediğim gibi, biraz şeyim şurada. Heh, mesela ben böyle depresyon videosu çektim, intiharla alakalı bir video çektim ya da hani genel olarak bu tarz dertlenme konusunda <laughs> bilgim var <laughs> maalesef. O yüzden bana şey mesajını atanlar oluyor. Bayar böyle böyle bir acım var, nasıl geçecek? Ben düşünüyorum ulan şimdi Selim amca vefat etti, çok büyük bir acı. Nasıl geçti bilmiyorum. Hani o mesajı atanlara da buradan söyleyeyim. Geçmiyor yani o mesaj, o acı geçmiyor. O acı geçmiyor mesela. Benim şey vardı. Hmm, bu az önce çizgi filmde yaşamıyoruz dediğim muhabbet. Ben kaç dördüncü sınıfa giderken falan kuzenimin babası vefat etti. Tamam mı? Kuzenim değil de benim kuzenimin kocası vefat etti, öyle söyleyeyim yani. Halamın torununun babası vefat etti, öyle söyleyeyim. İşte kuzenim halamın kızı, onun kocası eniştem oluyor. Eniştem vefat etti. Ben de kuzenimle yaşıtım, tamam mı? Hani ben dörde gidiyorsam o beşe gidiyor. Benden bir yaş büyük. Ve ben o an şey deyip duruyordum. Ha. Ben onun babası vefat ettiğinde şey düşünüyordum. Ulan dünyadaki en şanssız insan bu. Çünkü babası vefat etti daha işte beşinci sınıfa dördüncü sınıfa giderken. Dünyadaki en şanssız insan bu. Ama bu benim asla başıma gelmez. Çünkü ben onun kadar şanssız değilim. Sonra bir anda Selim amca öldü. Zınk ananı sikeyim ne oluyor lan gibi bir şey oldu. Tamam mı? Hani tokattan kastım o. Çizgi filmde yaşamıyoruzdan kastım o. Yani o acı şu an o kuzenime gidip sorsam babanı unutabildin mi diye onun da acısı geçmemiştir. Bana gelip sorsan Selim amcayı unuttun mu diye benim de acım geçmedi. Yani o acı şöyle bir şey. Acı geçmez geçmez diyorum ama azalacak. Çünkü bak insanoğlunun en güzel survival skill'lerinden, hani hayatta kalma becerilerinden biri neyi biliyorsunuz mu? Adaptasyon. Acıya adaptasyon. Hani alışma, hissizleşme, duyarsızlaşma. Bu şöyle bir şey. Şöyle düşünün, benim ablam doktor. İlk hastası öldüğünde hatırlıyorum. Ablam eve geldi. Yüzü düşmüştü. Yemek yemedi. Yatağına çıktı. Uyudu. Ertesi sabah uyandı. Yine hastaneye gitti. Ertesi akşam tekrar eve geldi falan. Hani şeydi, kötü bir ruh halindeydi. Ama şu an o gün hastanede bir hastası ölmüş olsa bile eve geldiğinde o Ömer'im ne yaptın ya sen Ankara'ya gelir miydin tarzında hani bir şey yapabiliyor. Boş muhabbet döndürebiliyor.
Bu şey çünkü hani show must go on. Biliyorsunuz değil mi bunu? Bu bir kalıp. Show must go on. Show devam etmeli. Hayat devam etmeli. Şimdi ben Abdullah'a gidip şey diyemem ki. Kardeş biz dördüncü sınıftayken senin baban öldü. Hayat devam etmeyecek. Bitti senin için hayat. Yani artık sonsuza kadar acı çekeceksin. O acıya asla alışmayacaksın. Ya da ablama diyemem ki sen her hastan öldüğünde ulan çok kötü oldu ya bu adam da öldü diyeceksin. Yani show must go on. Bir şeylere alışmamız, bir şeylere devam etmemiz lazım. Yani mesaj atanlara da buradan söylüyorum kardeşim. Geçecek, bir şekilde geçecek. Bunu şey için de söyleyeyim, hani ayrılık acısı için yapanlar da var şimdi şöyle. Bunu genelde genç yaştakiler, genç yaştakiler dediğim de benim yaşımdakiler, çok yaşlıymış gibi konuştum ya. Mesela benim yaşımdakiler ve biraz daha liseli tayfa şey diyor. Abi aşk acısı çok kötü bir şey falan filan. Yok oğlum yok. Sizin hani birinin ölmesi var ya adamın hayatını siker. Ciddi manada. Birden kastım şey değil bu arada. Hani ben mesela dediğim gibi eniştem öldüğünde sadece Abdullah üzüldüğü için üzülmüştüm. Yoksa öyle eniştem ben yılda iki üç kere anca görüyordum, görmüyordum. O da çok da şey değil hani. Onlara misafirliğe gittiğimizde o işte oluyordu. Biz Abdullah'la oyun oynuyorduk işte ilkokuldayken falan, çok işte köyde düğünde denk geliyorduk. Eniştem köye gelmemiş oluyordu falan. Hani hatırladığım iki üç görüntüsü falan var kafamda. O yüzden çok üzülmedim. Ya da mesela ayda bir kere Almanya'dan gelen teyzeniz vefat etse üzülmezsiniz. Ama işte elinde büyüdüğünüz dedeniz ya da hani işte anne babanız ya da işte Selim amca gibi böyle hayatınıza yön veren bir insan öldüğünde aşk acısı falan tırt. Hiçbir şey yani yanında boş. Dert kıyaslamayı sevmem bu arada. Bunu dert kıyaslamayı sevmeyen bir açıdan söylüyorum. Çünkü şeyin farkındayım. Her taş yerinde ağırdır. Yani evet, her taş yerinde ağırdır. Yani herkesin acısı kendine çoktur. Çünkü bana da şey diyenler oldu. Oğlum Selim amca kim ki hani akraban değil, bir şeyin değil, anasının hörekesinden bir tanıdığın. Sen niye bu kadar üzüldün? Doğru. Hiç yani akrabam değil, bir şeyim değil ama çok üzüldüm. Yani her taş yerinde ağırdır. Ama her taş yerinde ağırdır derken de şimdi bir insanın babasının ölmesiyle gidip aşk kuşku kızın tırnağının kırılmasına ya kanka taş yerinde ağırdır da diyemezsin. O yüzden dert kıyaslamak yanlış bir şeydir ama böyle yerleri de var. Şimdi şey var mesela. Dedim ya Özge şey diyor diye. Hmm, babam vefat etti, keşke son zamanlarında daha çok ilgilenseydim pişmanlığı duyuyor diye. Ben o pişmanlığı hala duyuyorum. <laughs> Yani aradan kaç yıl geçti, ben hala o pişmanlığı duyuyorum. O geçmeyecek. Dediğim gibi geçmeyecek. Hani o yüzden şey, videonun ana başlığı bana gelen soru: kime ne kadar değer vermeliyiz, değer verdiğimizi nasıl belli etmeliyiz, ne yapmalıyız, ne etmeliyiz? Kardeşim bir insanı seviyorsan durup dururken git sarıl, durup dururken git öp. Annen mutfakta yemek mi yapıyor? Git sarıl, de ki anneciğim gel yardım edeyim. Ne bileyim baban odada oturup televizyon mu izliyor? Git elini öp. Bir şey yap hani artık. Babanıza sevgiyi nasıl gösteriyorsunuz bilmiyorum. Ben gösteremiyorum. <laughs> Ya da ne bileyim başka git sarıl.
Yani bu sadece ailen olmak zorunda değil. Okulda bir arkadaşın bir şey oldu. Hani ne bileyim giydiği bir kıyafet çok yakışmış. Git de ki kıyafetin çok yakışmış. Mutlu olsun. İnsanları mutlu etmek bu kadar kolay oğlum. İnsanları mutlu edin. Anneniz mutfakta yemek yaparken gidin yardım edin. Gidin öpün. Babanızın elini öpün. Hani ya da dediğim gibi telefonla arayın deyin ki seni seviyorum. Bu kadar, kapat. Telefonla ara annen de ki anneciğim seni çok seviyorum. Ana kraliçem seni çok seviyorum. Babanı ara de ki ulan peder bey biz seni sadece para almak için aramıyoruz. Biz seni seviyoruz da falan. Bir şeyler yap hani siz anladınız demek istedim. Yani ben de şey değil bu arada. Ben bunları Selim amcaya yapıyordum. Hani Selim amca ne zaman operasyondan gelse buluşuyorduk. Yani ne zaman arasa açıp o Selim abi ne yapıyorsun ne ediyorsun diye konuşuyordum. Ya da hani atışa gittiğimizde falan ya şey oluyordu. Aşırı güzel bir samimiyetimiz vardı. Ben pişmanım derken şey değil. Daha iyisini yapabilir miydim? Yapabilirdim. Ama yapabileceğimin yüzde doksan sekizini falan yaptım. Ama keşke yüzde ikisini de yapsaydım. Çünkü hani şu an yapamıyorum. Keşke o zaman yapsaydım. Keşke imkan varken yapabilseydim. Ve şu an elinizde imkan varsa yapın. Ve bu imkanın bitmesi de sadece şey değil. Hani sadece birinin ölmesi falan değil. Mesela çok özel bir konu olacaktı. Zaten videoyu yirmi kişi izliyor. <laughs> Zaten çok da public bir ortam sayılmaz şu an benim için YouTube. Şöyle mesela bak, bu dediğim gibi yapabiliyorken yapın muhabbeti sadece birinin ölmesiyle olmuyor. Ben şu an hani anne babamla evet mesela işte yakın zamanda Ankara'ya gideceğim No bir'in konserine. Ankara'da konseri var. yirmi dördünde mi ne cumartesi akşamı o No bir'in konserine gideceğim. Orada Ankara eve uğrayacağım. Şimdi babama, babamla el sıkışacağım, tokalaşacağım, elini öpeceğim, sarılacağım belki. Ama şey olmayacak hani bir şeyler koptu. Hani yapabiliyorken yapındaki kastım sadece birilerinin ölmesi, birilerinin ölüp gitmesi ya da birilerinin yurt dışına taşınması falan filan gibi bir şey değil. Bazen aynı evin içinde olsanız bile yapamıyorsunuz ya. İşte o yüzden yapabiliyorken yapın. Öyle şu an çok konuşasım gelmedi. Şeye çekeyim buradan olayı. Ee, konuyu buradan alacağım. Aileden falan filan. Dini bir kontekse çekeceğim, tamam mı? Dini kontekse çekeceğim. Allah Allah, böyle de çok depresif oldu lan. Keyiflenin azıcık ya. Heh, konuyu buradan alıp dini bir kontekse çektim, tamam mı? Şimdi Kur'an'da. Benim telefon bozuk da. Ne oluyor biliyor musunuz mu? Mesela telefonunda müzik dinlerken ses aç tuşuna bir kere basıyorum. on kere basmışım gibi algılayıp sona alıyor. Ya da hani bir kere kısa basıyorum en dibe çekiyor. Yani şey oluyor. Ses açma kapama tuşuna bir kere basınca arda arda bir sürü basıyor. Yani şey böyle. Ses sıfırda ama yine de yandan o ses imleci çıkıp kısılıyor kısılıyor gösteriyor. Bozuk yani o tuşlar bozuk. O yüzden şu anda hani arada görüntüyü kapatabiliyor şey yaptım zannedip. O yüzden bakıyorum yani. Neyse işte yani Kur'an-ı Kerim'de bu anne baba sevgisiyle ilgili, anne babaya hürmetle ilgili bir sürü ayet var, tamam mı? Bunlardan e, bazılarını söyleyeceğim.
Mesela şey var. Kur'an-ı Kerim'i önceki videoda anlattığım gibi Kur'an-ı Kerim'i okurken şöyle şu, şu şüpheyle okursun. Hani sadece Kur'an-ı Kerim değil, dini bir kitabı okurken şu şüpheyle okursun. Muhammed bunu yazdıysa niye yazar? Hani Muhammed bunu niye yazsın ki abi? Elini güçlendiriyor mu? Hani Muhammed yazdıysa bunu niye yazar şüphesiyle okudum ben. Ve şöyle bir şey var şimdi, biliyorsunuz bu sadece Kur'an-ı Kerim'de geçen değil, tarihi kayıtlarda olan bir şey. Peygamberimizin anne babası küçükken vefat etti. Hani Peygamberimiz anne babasını hatırlıyor da hatırlıyorsa da hatırlıyorsa da ufak ufak hatırlıyordur, tamam mı? Hani böyle çok bir şey yok, ne bileyim. Şeyi hatırlamıyordur yani, ulan annemin dizine yatmıştım kafamı okşamıştı falan gibisinden bir şeyler hatırlamıyordur ya da babasını hiç hatırlamıyordur. Şimdi bunu sadece Kur'an değil tarihi kaynaklar da söylüyor. Ve şey oldu, ben o yüzden bunu okurken bazı yerlerde dedim ki ulan Muhammed bunu nereden biliyor? Çünkü bak benim annem babam sağ. Ama ben şu an bir kitap yazsam anne babayı o kadar övmem. Ya övemem. Şimdi Muhammed bunları nasıl yazıyor? Peygamber çünkü hani Allah bildirmiş. Şimdi birkaç yer şey var. Ee, heh. Şey var mesela. Onlara öf bile deme. Bu Kur'an-ı Kerim'de uygulanması en zor ayetlerden biridir. Çünkü işte ben bu ayete tam manasıyla uydum. Ben hayatımda hiç anne babama öf demedim diyebilecek bir insan varsa çok zor yani, çok zor. Çünkü bak Kur'an, zor ayetler. Yani ne bileyim. Kur'an-ı Kerim'deki hükümlere uyabilirsin ama bu çok zor. Anne babaya öf bile deme. Yani kim tam manasıyla uygular ki bunu? En zor emirlerden biri. Şimdi ondan sonra başka bir ayet diyor ki e, ailen bana isyan etmen dışında bir şey söylemediği sürece onlara itaat et. Şey pardon. Ha işte anladınız. Kafir olsa bile onlarla bağını koparma. Oğlum çok düşük oldu lan enerji. Şşş. Kalkın lan ayağa hadi. Şey var, tamam mı? Diyor ki ailen bana isyan et demediği sürece onların dediklerini yap. Şimdi benim annem babam gayrimüslim diyelim, ben Müslümanım. Annem bana diyor ki Allah'a inanma. Bunu yapmak zorunda değilim. Ama annem bana derse ki oğlum su getir ve annem gayrimüslim, ben Müslümanım, ben bunu yapmak zorundayım. Bu Allah'ın emrettiği şeylerden biri. Ben bunu yapmak zorundayım. Şimdi burada kafir olsa bile onlarla bağını koparma. Şimdi bunu şöyle bir şey. Dedim ya Muhammed bunu niye yazar? Şimdi aga ben düşünüyorum, tamam mı? Ben yazmışım bu kitabı. Ömer Faruk Bayar bir kitap yazıyor. Diyor ki ben insanlara bunu inandıracağım. Ya da ben bir düşünce atıyorum, tamam mı ortaya? Ya dur bak bir dakika mesela. Peygamberin yerinde ben olsam şöyle bir şey yapardım. Derdim ki aga anne baban gayrimüslim mi? Onlarla görüşürsen sen de onlarla aynı zümredensin. Direkt kapıyı kapat. Niye? Çünkü şey olma ihtimali var. Anne babası bu çocuğa sadece oğlum su getir demeyecek. Anne babası bu çocuğa ara ara diyecek ki oğlum sen Allah'a inanıyorsun ama yok lan öyle bir şey. Kandırma kendini. Mal mal işler yapma, yok öyle bir şey diyecek. Ya da ne bileyim diyecek ki oğlum bak sen Muhammed'e inanıyorsun ama Muhammed'i şöyle şöyle yaparken görmüşler. Falan filan yapar abi, gayrimüslim bunlar yapar.
Şimdi o yüzden ben Muhammed'in yerinde olsam zınk diye o kapıyı kapatırdım. Derdim ki anne baban gayrimüslim mi? Siktir et. Uzaklaş. Ne yapıyorlarsa yapsınlar, sana ne? Uzaklaş. Ama burada diyor ki bak şey değil bu arada. Görüşme demiyor. Hani benim dediğimi demiyor. Nötr kal da demiyor. Hala onları sevmeye devam et diyor. Ulan bu çok saçma değil mi? Çünkü de, az önce anlattım. Hani sadece su getir demeyecek ki. İftira atacak, kötüleyecek, bir şeyler yapacak ki. Zaten şöyle bir şey de var. Müslüman kitlenin, hani ilk Müslüman kitlenin çoğunluğu gençlerdir. Ki bu sadece İslam'ın ilk yayılışına değil. Genel olarak bir düşüncenin ilk yayılışına bakın. Bu gençler arasında yayılmaya başlar. Tamam mı? Niye? Çünkü insanlar yaşlandıkça hani midem yanıyor. Mide pH'im iki falan şu an. Öleceğim galiba, dur. Heh. Bir düşünce insanlar arasında yayılmaya başladığında ne olur ara? Bu düşünce şöyle ilk gençler arasında yayılır. Niye? Çünkü o yaşlıları safe zone'undan çıkarmak zordur. Adam kırk yıl boyunca o doğruya inanarak yaşamış. kırk birinci yıl şey demez. Aa ulan ben kırk yılımı boşa harcamışım. Günümüzdeki malum partililer gibi düşün. Adamlar sizce farkında değil mi ekonominin? Sizce farkında değil mi ahlaki yozlaşmanın? Sizce adalet sisteminin kötü olduğunun farkında değil mi? Bal gibi farkındalar. Sadece böyle geldik böyle gideriz. Değişmeyelim, böyle iyi. Hani onlar da farkında. Ki hani dediğim gibi İslam'a ilk girenler de böyle ya da hani filozoflara falan bakın, filozoflara ilk ulan harbiden bu adamın dediği mantıklı diyenler de gençler. Niye? Çünkü anlattığım gibi gençler biraz da hani safe zone'dan çıkmaya meraklı. <laughs> Hani niye? Çünkü abi benim değiş beni değiştirmeye çalış. Ben on beş yıl hani on beş yaşında bir gence diyorsun ki düşünceni değiştir. O çocuğun değiştireceği düşünce iki üç yıllık. Ama kırk yaşında bir adama diyorsan o adam yirmi beş yıllık düşüncesini değiştiriyor. Anladınız değil mi demek istediğimi? Hani dediğim gibi ben olsam direkt o kapıyı kapatırdım. İşte peygamber anne baba sevgisini bilmediği halde, ki bilmediğim bir şey hakkında böyle edebiyat yapmak çok zordur. Mesela ben kitap yazıyorum. Aşk hakkında yazmaya başladım ama çok zor. Niye? Çünkü bilmiyordum abi. Ama yakın zamanda öğrendim. Şu an gayet takır takır yazıyorum. Şimdi bu da öyle bir şey. Anne baba sevgisi, anne babaya senin sevgin falan filan, bunlar bilmeden öyle yazabileceğin şeyler değil. Şimdi burada da ha nereden geldik? Anne baba falan filan. Kime ne kadar değer vermeliyiz? Bu video kısa olacak çünkü dediğim gibi bugün iki video çekeceğim. Hani şu an saat dört falan. Hatta dört, dördü geçti aynen. Şu an bu videoyu kapatacağım. yirmi beş dakikalık falan bir video olacak. Bu videoyu kapatacağım. Anne baba videosunu. Namazımı kılacağım. Geleceğim ikinci videoyu çekeceğim. Ha şimdi bak, anne baba mevzunda kime nasıl değer vermeliyiz? Abi insan sevgiyi ifade etmeyi bilmeli, tamam mı? Hani az önce dediğim gibi aileniz yaşıyorsa, hayattaysa, ailenizden kastım bu arada kim olursa olsun, amcanız, dayınız, teyzeniz, samimiyseniz gidin sarılın, öpün, deyin ki ben seni seviyorum, sen iyi ki varsın. Bayramda arayın, kandillerde sorun. Hani anladınız. Bu kadar. Bitti. <laughs> Daha anlatacağım bir şey yok. Öyle. Birazcık dediğim gibi kendim için çektiğim videolardan biri oldu. Konuşasım vardı. Konuştum. Şimdi ikinci videoyu çekeceğim. O daha güzel olacak gibime geliyor. Onda bir şeyler de okuyacağım. Öyle. Hadi Allah'a emanet. Anne babanızın kıymetini bilin. Kendinize iyi bakın.